Merhabalar, ben Vahide Yaşa, 52 yaşındayım. Bundan 2-2,5 ay önce sağ gözümde %70 görme kaybı tavsiye üzerine Yusuf Bey'e geldik. Yusuf Bey bakıp inceledikten sonra bana gözümün tedavi olmayacağını, kornea nakli olacağını söyledi. Bu konuda ben çok endişelendim, çok korktum. Sakın endişelenmeyin, güzel bir tedavi olacak inşallah diye beni çok güzel teselli etti. Ve bu süreç içerisinde biz korneaya başvurduk. 1,5 ay bekledim. 1,5 ay sonra kornea nakli gerçekleşti. Yusuf Bey'in sayesinde de çok iyi atlattım ve memnunum. Şu anda bir ay oldu ameliyat olalı. Rahatım. Yani hiçbir sıkıntım yok. İnşallah daha da iyiye gidecek. Böbrektir, ciğerdir bunları biliyorduk ama bir korneayı ben başıma gelince anladım. Organ bağışının ne kadar önemli olduğunu sayede anlamış olduk. Yusuf Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Bizzat tek tek her gün gelip ilgilendi. Bu süreç içerisinde ara ara kontrollerim yapılacak. Daha da iyiye gideceğini doktorum Yusuf Bey belirtti. Şükür şu anda çok iyiyim. %70 görüyorum.